Bütün yaralarının tedavisi burada. Müjde diyor ya. Müjde diyor. Allah Allah. Ya eski hayatım bir gün aklıma gelirse, ya yine canım onları çekerse, ya üzülürsem. Canın ne çekerse çeksin onların her birini verecek olan Allah. Kalbindeki yaraları dikecek Allah. Seni tatmin edecek Allah. İstemeni yaratan Allah ya. Anladın mı? Çünkü Allah ve huve hayyun la yemut. O haydır, o ölümsüzdür. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya gecede bir şey lazım oldu da acaba Ahmet uyanık mıdır? Şüphe ediyorsun değil mi? Allah'tan şüphe etme. O sonsuz hayat sahibi. Hep senin üstünde onun nazarı. Anlıyor musun dersin önemini? Ya tam gönlün yarasına dersi ya. Merheme bak ya. Allah Allah. Bak bak nasıl derman ya. O yüzden gönül acıdığında Ali, Ahmet, Veli, Mehmet boş ver. De ki ve huve hayyun la yemut. Ve huve hayyun la yemut. Ve huve hayyun la yemut. Sonsuz hayat sahibi. Her an benle, her an benle, her an benle, her an benle. Ya Rab sonsuz karanlıklarım var. Aydınlat, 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 aydınlat. İşte öyle lazım, anladın mı? Onu diyor işte.